Videoda modeller, birimler ve ölçümler üzerine konuşuyor olacağız. Fizik konularını çalışırken, bu konuları düşünürken kullanacağımız araçları birazcık tanımaya çalışacağız. Şöyle bir başlangıç yapalım. Biliyoruz ki fizik deneysel bir bilimdir, öyle değil mi? Fizikçiler doğadaki fenomenleri gözler ve belli kalıplar fark etmeye çalışır diyoruz. Tabii fark edilen bu kalıplar ise aslında teori olarak, teoriler olarak ifade edilir diyebiliriz. Tabii ki kullanılan dil, teorileri ifade ederken ve fizik konularıyla ilgilenirken kullanacağımız dil matematik olacak. Bunu bu yeri gelmişken söyleyelim. Ve bu konularla ilgilenirken eğer matematik konusunda bir eksikliğiniz olduğunu hissederseniz ya da ne diyelim bilgilerinizi tazeleme ihtiyacı duyarsanız kanaldaki matematik listelerinden, videolarından yararlanabilirsiniz. Böyle bir hatırlatma yapmış olalım yeri gelmişken. Ve ne dedik? Doğadaki fenomenler gözleniyor, belli kalıplar fark edilmeye çalışıyor. Bunlar teori olarak ifade ediliyor ve geniş kapsamda benimsenen teoriler ise aslında fizik yasaları olarak kabul edilir diyebiliriz. Fizik yasaları. Bunu kısaca konuşmuş olalım bu şekilde. Ve yeri gelmişken şunu da söyleyelim yine. Hiçbir teori kesin ve son gerçek olarak kabul edilemez. Her zaman yeni gözlemler yapılması ve yeni fikirlerin ortaya çıkması, bu teorilerin revize edilmesi ya da değiştirilmesi ihtimali vardır diyelim. Şimdi gözlem yapılıyor, belli kalıplar fark edilmeye çalışılıyor. Tabii ki bu kalıpları fark etmeye çalışırken aslında bazı şeylerden yararlanıyoruz. Mesela modellerden yararlanıyoruz. Hatta buna ne diyebiliriz? İdealize edilmiş model de diyebiliriz. İdealize edilmiş model. Bu ne demek? Bunun üzerine birazcık konuşalım çünkü sıklıkla kullanıyor olacağız ileride. Şöyle ki tüm detaylarıyla analiz edilmesi çok karmaşık olabilecek bir sistemin basitleştirilmiş versiyonudur. Model dediğimiz zaman bunu kastediyor olacağız. Ne demek bu? Bir örnek verelim. Örneğin mesela diyelim ki bir futbol topunun hareketini incelemek istiyoruz. Böyle bir futbol topu var. Buna vurduk, ettik, bir şey yaptık ve bu bir hareket yapıyor. Bunu incelemek istiyoruz biz. Bu hareketi incelerken neleri dikkate alacağız? Mesela bu topun şekli küre olabilir değil mi? Ama tam küre midir? Nedir? Yani çünkü detaylı olarak düşünürsek bu topun üzerinde belki böyle dikişler var futbol topunun üzerinde. Biraz yüzeyi yamuk yumuk vesaire. Ya da ne diyebiliriz? Ortamda hava direncini dikkate alacak mıyız? Ya da belki birazcık rüzgar var. Rüzgar etkisini dikkate alacak mıyız? Ya da bu topa vurduğumuzda bu topun yüksekliği değiştiğinde yükseklikle birlikte ağırlık da birazcık değişir normalde. Bu ağırlık değişimini dikkate alacak mıyız? Gibi soruları düşünmemiz gerekir. Şöyle ki mesela böyle bir konu için tüm bu detayları düşündüğümüz zaman bu topun hareketini incelemek neredeyse imkansız olur. Çok çok zor olur. O nedenle böyle bir konuyu düşünürken bunu birazcık basitleştirmek ihtiyacı hissederiz. Basitleştir diyelim.
Basitleştiriyoruz ya da. Nasıl basitleştiriyoruz? Örneğin bu topun şekliyle çok ilgilenmiyoruz ve bunu belki de noktasal bir cisim olarak düşünüyoruz ve o şekilde hareketini incelemeye çalışıyoruz. Mesela hava direncinin ve rüzgarın etkisini ihmal ediyoruz. Veya ağırlık değişimini, yükseklikle birlikte gerçekleşecek olan ağırlık değişimini ihmal ediyoruz ve ağırlığın sabit olduğunu düşünüyoruz. Yükseklikle birlikte değişmediğini düşünüyoruz vesaire. Ve böylelikle basitleştirilmiş aslında bir model tasarlamış oluyoruz ve bunun üzerinde çalışıyoruz. Ve genellikle de böyle yapacağız zaten. Böyle diyebiliriz. Tabii burada modeli gereğinden fazla da basitleştirmemek önemlidir. Mesela bu konu için yer çekimi etkisini komple yok sayamayız, değil mi? Yer çekimi etkisini yok sayarsak bu topa vurduğumuz zaman bu böyle uçar gider, hareketine devam eder. Dolayısıyla modelin problemdeki en gerekli önemli bileşenleri dikkate alması önemlidir. Tabii ki uğraşılabilir olacak kadar da basit olması gerekir. Ve böyle modeller üzerinde çalışıyor olacağız ileride diyelim. Bunu söyledikten sonra bir başka aracımız olacak fizik konularını çalışırken standartlar ve birimler üzerine konuşalım biraz da. Şöyle ki fiziksel bir fenomeni nicelik olarak tarif etmek için kullanılan herhangi bir sayıya fiziksel büyüklük diyoruz. Mesela buraya yazalım fiziksel büyüklük ve bir örnek verelim. Ne olabilir bu? Örneğin ne diyelim? Örnek olarak boy, ağırlık mesela. Bunlar ne yapılır? Bunlar fiziksel fenomenler, öyle değil mi? Fiziksel bir fenomen. Fiziksel fenomenler. Ve bunları tarif etmek için, nicelik olarak tarif etmek için sayı kullanırız, değil mi? Nasıl tarif edeceğiz boyu? Bir sayıyla tarif edeceğiz ya da ağırlığı bir sayıyla tarif edeceğiz. Dolayısıyla fiziksel büyüklük kullanılıyor. Tabii ki birimle birlikte, ancak birim konusuna da birazdan gireceğiz. Ve şöyle diyelim, bazı fiziksel büyüklükler temeldir diyoruz. Bunları ancak ölçerek elde edebiliriz diyoruz. Demek ki fiziksel büyüklüklerden bazıları temel olarak adlandırılıyor. Ve bunların temel olduğunu nereden anlıyoruz? Çünkü bunları ancak ve ancak ölçerek, ölçümle elde edebiliyoruz. Bu fiziksel büyüklükler sayıydı, değil mi? Bu sayı demek ki ancak ölçerek elde ediyorsak bunlara temel fiziksel büyüklükler adını veriyoruz. Örnek verelim. Örneğin bir uzunluğu diyelim cetvel ile ölçmek. Cetvel ile ölçmek. Ya da bir zaman aralığını kronometre ile ölçmek. Kronometre ile ölçmek. Dolayısıyla bakın burada uzunluk, zaman temel fiziksel büyüklüklerdir ve bunları ancak ölçerek elde edebiliriz. Ancak ölçerek elde edebiliriz. Başka bir yolu yok bu işin.
Bazı fiziksel büyüklükler ise türetilmiştir diyebiliriz. Ve bu ne demek? Bunu söyleyelim. Zaten adı üzerinde, öyle değil mi? Bunları ise temel fiziksel büyüklükleri kullanarak elde ediyoruz. Ölçerek değil ama temel fiziksel büyüklükleri kullanarak elde ediyoruz. Mesela bir örnek verelim. Örneğimiz ortalama hız olabilir mesela. Ortalama hız nedir? Kat edilen mesafe bölü zaman aralığıdır. Kat edilen mesafeyi nasıl elde edebiliriz? Ancak ölçerek elde edebiliriz, değil mi? Bir şeyle ölçmemiz lazım. Cetvelle mi neyle ölçüyorsak. Zaman aralığını da yine ölçerek elde edebiliriz. Kronometre ile vesaire. Ve dolayısıyla bunu ölçerek elde ettiğimiz iki temel fiziksel büyüklüğü birbirine böldüğümüz zaman türetilmiş bir fiziksel büyüklük olan ortalama hızı elde ederiz. Demek ki fiziksel büyüklükler de bu şekilde özetlenebilir çok kısaca. Burada şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kritik bir konu var. Ölçüm konusu. Ölçüm konusu oldukça kritik çünkü fiziğin deneysel bir bilim olduğunu söyledik, öyle değil mi? Deneyler ise ölçümler yapılmasını gerektirir, ölçümler içerir. O nedenle bu ölçüm sözcüğü üzerinde birazcık duralım. Tabii ki biliyoruz diyeceksiniz ama yine de biraz bunun üzerine düşünmek önemli olabilir ileride. Ölçüm derken neyi kastediyoruz? Bir örnek üzerinde konuşmaya çalışalım. Örneğin mesela diyelim ki 4 metre boyunda, 4 metre boyunda bir masa ölçtük. Bir masa ölçtük. Bu ne demektir şimdi? Böyle bir şey yapmış olmak ne demek? 4 metre boyunda, 4 metre boy ne demek oluyor? Bunu biraz düşünelim. Şöyle hayal edelim bakın. Tabii gerçekte böyle olduğu için söylemiyorum. Ancak yani düşünürken kolaylık olsun diye söylüyorum. Mesela böyle bir ifade kullanabilmemiz için şöyle bir şey olması lazım, değil mi? Mesela bir metre dediğimiz, metre dediğimiz bir şey olması lazım. Ne olabilir bu? Mesela bir metre boyunda belki bir çubuk ne tarif ettik. Bir çubuk uzun. Bunun uzunluğuna bir metre dedik. Bir metreyi böyle tarif ettik. Böyle bir çubuk var ve bu standart bir referans. Bu çubuğu bir yerde saklıyoruz atıyorum. Bunun boyu 1 metre. Metrenin tarifini temsil ediyor çünkü bu. Ve 4 metre boyunda bir masa ölçmüşsem ben aslında kastım şu olacaktır. Bu 1 metre olarak tarif ettiğim referansın 4 katı boyundadır bu masa. Bunu anlatmış olurum ölçüm yaparak, böyle diyebiliriz. O halde ölçümler ne diyoruz? Standart referanslara gönderme yapar. Nasıl bir tarif yaptıysanız ona gönderme yapmış oluruz. Bu standart referanslar ise aslında bu ölçümlerin birimini belirlemiş olur bu şekilde. Birimini belirlemiş oluyoruz. Birim burada ne? Metre. Metre ne? Standart bir referansa gönderme yapan bir şey. Standart referans ne? Metre olarak neyi tarif ettiysem o. Atıyorum bir çubuğa 1 metre boyunda olsun. Bunun adı bu olsun dedim. Ve standart referansım ve dolayısıyla birimim bu şekilde belirlenmiş oluyor. Böyle diyebiliriz. Mesela uzunluk birimine, uzunluk birimi metre, öyle değil mi? Metre.
Ya da zaman birimine, zaman birimi ise saniye. Bunlar standart referanslar, belli bir şekilde tarif edilmiş referanslar. Tabi burada şunu söyleyeyim, herhangi bir fiziksel büyüklüğü, bir sayıyı belirttiğimiz zaman 4 metre diyoruz burada. Kesinlikle ve kesinlikle birimiyle birlikte yapmalıyız bunu. Yoksa bir anlamı olmaz. Burada 4 boyunda bir masa ölçtük desek hiçbir anlamı olmaz, değil mi? 4 ne? Metre. Ve şöyle bir şey diyelim. Kesin ve güvenilir ölçümler yapabilmek için bu ölçümlerin birimlerine kesinlikle ihtiyacımız var ve bu birimler aslında değişmemeli ve farklı bölgelerde farklı gözlemciler tarafından da aynı şekilde kullanılabilmelidir. Ve bu nedenle de aslında birim sistemi olarak dünyada SI birim sistemi kullanılıyor ve bu tüm bilim adamlarının ve mühendislerin şu anda üzerinde anlaştıkları, kullandıkları sistem. SI sistemi. Bu en temel birimlerin listesi, tanımları vesaire hepsi burada var ve merak ederseniz internetten vesaire bakabilirsiniz. Güncel tanımlar nasıl yapılmış. Biz şu an onların üzerinde çok durmayacağız ancak bunları kullanıyor olacağız. Mesela ne dedik? Zaman için saniye, uzunluk için metre, kütle için kilogram mesela. Ve bunların tanımları, referansları belirtilmiş ve tüm dünyada bu şekilde bunları kullanıyor diyebiliriz. SI sistemini kullanıyor. Ve burada yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Bu birimleri tabii kullanırken mesela onun belli katları olacak şekilde de ifade edebiliyoruz. Öyle bir ifade standartı da var. Bu neyi kastediyorum? Bildiğimiz bir şeyi kastediyorum aslında. Mesela bir kilometre dediğimiz zaman uzunluk birim metre ama bir kilometre dediğimiz zaman 10 üzeri 3 metreden bahsetmiş oluyoruz değil mi aslında? Ya da bir santimetre dediğimiz zaman 10 üzeri eksi 2 metreden bahsetmiş oluyoruz vesaire. Böyle başlarına kilo, santi, işte mili filan falan getirdiğimiz zaman bu şekilde onun katları şeklinde bir nevi ifade edebilmiş oluyoruz. Bu dönüşümleri de yapabiliyor olmamız lazım ama bunu bildiğimizi düşünüyorum artık. Bunun üzerinde çok fazla durmayacağım. Bir başka bahsetmek istediğim konu ise ne diyelim? Bir denklem üzerinde çalışırken daima birimlerin uyumlu olmasına dikkat etmemiz gerekecek. Bu önemli bir konu. Mesela bir örnek verelim. Atıyorum basit bir şey olsun. Mesela 10 metrelik bir mesafeden bahsedelim. 5 saniyelik bir zaman aralığından bahsedelim. Ve hızı yazacaksak eğer 10 metre bölü 5 saniye 2 metre bölü saniye olarak yazmamız lazım. Yani burada metre bölü saniye varsa burada da metre bölü saniye olmalı. Bunların uyumlu olmasına denklem üzerinde çalışırken dikkat etmemiz gereklidir diyoruz. Ve ölçüm üzerine konuşmaya birazcık daha devam edelim. Bir konu daha var çünkü. Bu konuda ölçümlerde belirsizlik. Şöyle ki yapılan her ölçüm mutlaka ve mutlaka belirsizlik içerir aslında. Neyi kastediyorum? Örnek verelim. Örneğin mesela ne diyelim? Bir kitap kalınlığı ölçüyoruz. Bir kitap kalınlığı Ölçüyoruz. Nasıl ölçebiliriz? Bunu cetvelle ölçebiliriz belki, değil mi? Cetvelle diyelim ki bunu ölçtük ve 3 milimetre bulduk. 3 milimetre bulmuş olabiliriz. Tabii ki burada şöyle bir şeyden bahsedelim. 3 milimetre bulduk ama aslında gerçekte bunun 2,85 milimetre mi? Atıyorum 3,15 milimetre mi olduğunu bilemeyiz. Bu yaptığımız hareket bunu söylemez bize, değil mi? 3 milimetre ölçmüşsek bunu ancak böyle bir civarda olduğunu aslında kastediyoruz demektir. Dolayısıyla belli bir miktar belirsizlik vardır her zaman yaptığımız ölçümde. Tabii ki mesela başka bir alet de kullanabilirdik. Mesela mikrometre kumpası ya da kumpas kullanabilirdik. Ve böyle bunu kullanmış olsaydık belki bunu 2,91 milimetre bulacaktık. Ancak yine de nedir? Bu 2,915 milimetre mi? Atıyorum ya da 2,96 işte 90 bir de yanına 6 yazdım. Böyle milimetre. Bunun ne olduğunu yine bilemeyiz. Yine belli bir miktar belirsizlik vardır. Daha hassas bir alet kullansak bile diyebiliriz. Bu iki ne diyelim alet arasındaki ölçüm aleti, cetvel kumpas arasındaki fark aslında belirsizliklerinin dereceleri arasındaki farktır, değil mi? Cetvel daha belirsizdir. Daha basit bir alet olduğu için mesela kumpas ne yapıyor? Bu belirsizliği biraz daha düşürüyor aslında. Dolayısıyla aslında belirsizliğin bir tanımını da yapmak belki yararlı olabilir. Çünkü buna dikkat ediyor olacağız ölçümler üzerine konuşurken. Belirsizlik diyelim. Bunu yazalım isterseniz. Belirsizlik derken neyi kastediyoruz birebir olarak? Aslında şunu kastediyoruz. Yapılan ölçüm ile diyelim, gerçek değer arasındaki diyelim, arasındaki maksimum fark. Bunu kastediyoruz işte. Maksimum fark. Ve buna hata da diyebiliriz. Hata da diyebiliriz. Ve bunu aslında belirtmemiz lazım ya da bunun farkında olmamız lazım bir şekilde ve bu genelde belirtilir. Mesela bir ölçüm yapmışsak eğer 56,47 mm gibi bundaki belirsizliği artı eksi 0,02 olarak belki milimetre olarak bu şekilde gösterebiliriz. Böyle artı eksi yazarak gösterebiliriz. Bu ne anlama gelecektir? Bu şu anlama gelecektir. Gerçek değerin 56,45 ile bundan bunu çıkarıyorum. Nedir? 56,49 arasında olduğunu söyleyecektir bu ifade bize. Gerçek değer bu aralıkta. Gerçek değer ne diyeceksiniz? Hiçbir zaman bilemeyiz. Hiçbir şekilde. Ancak böyle belli bir aralıkta olduğunu söyleyebiliriz ve bu şekilde gösterebiliriz. Ya da başka bir gösterim de kullanılabilir. 1,6454 gibi bir şey. Mesela böyle parantez içerisinde 21 yazabiliriz sonuna. Ve bu ne anlama gelecektir? Yine bu da yukarıdakine benzer bir anlamı var tabii. Aynı anlam aslında. Bu da Belirsizliğin ne olduğunu ifade ediyor aslında. 64-54 artı eksi 0,0021. Bu şekilde olduğunu ifade ediyor. Aynı şey bu gösterimler. Bundan bahsediyorum. Ya da bazen de bu belirsizlik ya da hata yüzde olarak da ifade edilebilir. Mesela 47 ohm artı eksi %10. Bu şekilde ifade edebiliriz yapmış olduğumuz ölçümdeki belirsizliği. Ya da aslında en sık kullanacağımız şey de hiç bu gösterimleri bu şekilde artı eksi bilmem parantez içinde filan falan olarak yazmamak. Ve mesela burada bir kitap kalınlığını 2,91 mm olarak ölçmüşsek bunu 2,91 mm olarak direkt olarak bu şekilde 2,91 diye yazmak. Genellikle böyle yapacağız ve bunu sadece böyle yazdığımız zaman bakın bunun aslında artı eksi 0,01 mm belirsizlik taşıdığını direkt olarak anlatmış olacağız. Neden? Çünkü kalan basamakları yazmıyoruz ve kalan basamakları yazmayarak konudaki belirsizliği zaten direkt bu gösterimle ifade ediyor olacağız. Genellikle de böyle yapacağız. Böyle bir gösterim kullanacağız. Dolayısıyla 2,91 milimetre olarak ölçmüşsek ve bunu böyle yazdıysak artı eksi 0,01 milimetre yani 0,01 milimetre belirsizlik olduğunu hemen ifade etmiş olacağız. Bunu bu şekilde anlayacağız. 0,01 milimetre nereden geliyor? Buradaki son basamak çünkü %1'ler basamağı. Oradaki kadar belirsizlik var demek olacak bu. Mesela ne diyelim, yine bir mesafeden bahsettik. 137 kilometre olsun. Eğer bunu böyle yazdıysak 1 kilometrelik belirsizlik olduğunu konuda hemen anlayacağız. Yani gerçek mesafe aslında 136 ile 138 aralığındadır, değil mi? Virgülden sonra bir şeyler yazmadığım için burada onda birler falan bu basamakları yazmadığım için belirsizlik buymuş demek ki burada. Ya da mesela 0,25 kilometre böyle yazdım. Belirsizlik ne burada? Yine %1'ler basamağında durmuşum. Demek ki burada da belirsizlik de yine 0,01 kilometredir diyebiliriz. Ya da bakın bunu böyle yazabileceğim gibi mesela bunu 0,250 kilometre diye yazarsam ne olur? Bu durumda da belirsizliğim daha az demektir, değil mi? 0,01 kilometredir bu sefer. Burada çünkü binde birler basamağında yazmışım. Bakın aslında şu iki şey diyeceksiniz ki bu iki yazım aynı şey değil mi? Buradaki sıfırın bir kıymeti yok. Ancak var. Eğer ölçümlerle ilgili konuşuyorsak var. Çünkü bunu böyle yazdığımız zaman belirsizliğin daha az olduğunu yaptığım ölçümde ifade etmiş oluyorum. Burada şunu da söyleyelim. Şunlara anlamlı rakam da denir. Bu yazmış olduğumuz rakamlara. Mesela burada 3 tane rakam yazmışsam, yaptığım ölçüm bu şekilde belirtmişsem, burada 3 tane anlamlı rakam vardır denir. Anlamlı rakam. Burada da yine 3 tane anlamlı rakam var. 3 anlamlı rakam.
Burada iki anlamlı rakam var denir. İki anlamlı rakam. Neden? Çünkü bu soldaki sıfırı ihmal ederiz. Dikkate almayız anlamlı rakam sayısını ifade ederken. Burada kaç anlamlı rakam var? Burada da yine 3 anlamlı rakam var diyebiliriz. Kaç rakam yazdıysak sıfırdan sonra. Evet, bu şekilde anlamlı rakamın da ne olduğunu söyledik ve son olarak şöyle bir konudan bahsedelim. Bu yaptığımız ölçümlerle ilgili çarpma, bölme, toplama, çıkarma gibi işlemler yapılacaksa belirsizlik konusunu nasıl dikkate alacağız bu durumlarda? Bunu da söyleyelim. Mesela ne diyelim? Bunu hatta yazalım aslında. Yöntemimizi yazalım ve nasıl uygulandığına bir bakalım. Çarpma, bölme yaparken mesela ölçümlerle ilgili çarpma, bölme yapıyorsak şöyle bir şey yapacağız. Bunu yazalım. Sonuç en az anlamlı rakam taşıyan diyelim figürden daha fazla anlamlı rakam taşıyamaz. Daha fazla diyoruz. Anlamlı rakam taşıyamaz. Ne demek bu? Hemen bir örnek üzerinde görelim. Şöyle ki mesela şöyle bir işlem yapacağız ölçümle ilgili. 0,745 artı 2,2 çarpı 2,2 bölü 3,885. Buradaki sonucu nasıl yazacağım şimdi, değil mi? Buradaki konu o. Buradaki sonucu şöyle yapacağız bakın. En az anlamlı rakam taşıyan figüre bakacağız. En az burada kaç anlamlı rakam var? 3. Burada kaç? 2. Burada kaç? 4. Dolayısıyla sonucum 2 anlamlı rakam taşıyabilir en fazla. O halde bu işlemi yaparsanız burada 0,42 olarak yazacaksınız bunu. 2 anlamlı rakam taşıyacak şekilde yazacaksınız. Buradan fazlasını yazmayacaksınız diyebiliriz. Ya da bir örnek daha verelim hemen. 1,3257 çarpı 10 üzeri 7 çarpı 4,11 çarpı 10 üzeri eksi 3. Mesela böyle bir işlemi nasıl yapacağız? Bu çarpma işlemli, şunlara bakalım. Burada kaç anlamlı rakam var? 2, 4, 5 mi? 2, 4, 5 değil mi? Ya da bir tane daha koyalım buraya. 6 tane anlamlı rakam var mesela burada. Burada da 3 tane anlamlı rakam var. Bu çarpma işlemini yaptığım zaman 3 anlamlı rakam taşıyacak şekilde yazacağım sonucumu. 3'ten fazla bir şekilde yazamam çünkü 5,45 çarpı 10 üzeri 4 diye yazarız. Sonuçta 3 anlamlı rakam taşıyacak. Peki toplama çıkarmayı nasıl yapacağız? Onu da hemen şuraya bir yere yazalım. Toplama çıkarma diyelim. Bunu böyle hızlıca bu işlemleri ölçümlerde nasıl yapabileceğimizi yazalım. Burada da diyoruz ki sonuç en fazla belirsizlik taşıyan Figür tarafından belirlenir diyoruz. Figür tarafından belirlenir. Ne demek bu? Burada da hemen bir örnek yapalım, basit bir örnek. Mesela 27,153 artı 138,2 eksi 11,74. Bunu nasıl yazacağız? Burada en fazla belirsizlik taşıyan figüre bakacağız. Bunun belirsizliği ne? İşte binde birler seviyesinde. Bunun belirsizliği ne? Onda birler, bunun belirsizliği yüzde birler. Dolayısıyla en fazla belirsizliği buradaki figür taşıyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla da yazdığım sonuçta bu şekilde ne diyelim onda birler düzeyinde belirsizlik taşımalı. Dolayısıyla bunu da 153,6 olarak yazıyorum. Şu kalan kısımları yazmıyorum ve bu şekilde işlemimi yapıyorum diyebiliriz. Evet, bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda vektörler üzerine konuşuyor olacağız.